Yeni bir D&R'la Plak Sohbetlerinde birlikteyiz. Bugün konuğumuz Yüksek Sadakat'in basçısı, bestecisi, söz yazarı, Yüksek Sadakat'in her şeyi Kutlu Özmakinacı. Kutlu, hoş geldin.
Hoş bulduk Murat'cığım.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Sağ olasın. <laughs>
<laughs> Böyle programlar olmasa biraz zor görüşeceğiz. Seviniyorum.
Evet, sen İstanbul'un İzmir'den transferisin.
Evet.
Oradan başlayalım istersen.
Evet.
Aslında okuduğun okulların müzikle alakası yok. Bir müzik eğitimi almadın sen öğrencilik yıllarında.
Hayır. Hı hı.
Peki nasıl oldu? İzmir'de ne okudun? Üniversitede ne okudun? Müzik nasıl oldu?
İzmir'de Bornova Anadolu Lisesi'ni bitirmiştim. Müziğe tam başlamadan önce. İstanbul'a geldiğimde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanıp hukuk okumak için İstanbul'a geldim. Annem ve babam ikisi de rahmetli oldu. Devlet memuruydular ve o sıralar çalıştıkları bankanın bir misafirhanesi vardı. O misafirhanede böyle ev buluncaya kadar geçici olarak kaldım bir ay kadar. İşte o odayı paylaştığım arkadaşım gitar çalıyordu. Bana kabaca şöyle şeyi göstermişti. En gitara başlangıç şarkıları vardı ya.
Temel akorlar.
Temel akorlar Hotel California tabii ki.
<laughs>
<laughs> Kaç bir de 5-6 tane akor var şarkıda biliyorsun. Ondan sonra ben onu öğrendikten sonra çok geç aslında başlamak için aşağı yukarı 19 yaşında falan olmam lazım. Gitarın üzerinde uzun vakitler geçirecek bir sabrım da yok. Sonuçta bir baktım ki yani en bu işte becerikli olabileceğim şey bir şeyler yazabiliyorum, çizebiliyorum. Etrafımdaki eşler, dostlar da böyle desteklediler, hoşlarına gittiğini gördüm. Biraz cesaretlendim galiba orada.
Ama o vakte kadar senin aklından müzisyen olmak geçmiyordu.
Hayır, geçmiyor ve işte yavaş yavaş çalmaya başladım denilebilir. Bir süre çaldım. Ondan sonra yine hayat gailesi girdi, okul bitti falan filan. Gazeteci olarak çalışmaya başladım.
Peki senin hukuk okumanda ailenin bir etkisi, isteği var mıydı?
Yok, hayır, hayır.
Onu da sen seçtin.
Oldukça oldukça tesadüfiydi yani.
Ha.
Onu kazanmıştım.
Peki faydasını gördün mü hukuk okumanın müzisyenlikte?
<laughs> Yani evet, bir nosyon kazandırdı bana.
Mesela telif haklarını savunmak gibi.
Şu sıralar evet, o nosyon yüzünden de şu anda mesela meslek örgütlerimiz var biliyorsun. MSG, MESAM gibi. Genellikle oraların üst kurullarında görev almak için çok teklif getirildi hukuk şeyimden. Şu anda da MSG'nin denetim kurulu başkanlığını yürütüyorum. O manada faydası oldu diyebilirim hukuk nosyonunun ama fiili olarak hukuk yaparak hayatımı hiç kazanmadım. Hukukçu olarak hiç çalışmadım. Hep gazeteci olarak kaldı. Velhasıl kaldığımız yerden devam edersek belli bir noktada yapmak istediğim şeyin hani sadece sahne üzerinde değil şarkı yazmak olduğunu, kendi müziğimi ortaya çıkarmak olduğunu fark edince bir yandan işime devam edip oradan bir yandan da şarkıları yazıyordum.
<laughs> Bu bir dönem eş zamanlı olarak sürdü yani.
Sürdü, sürdü.
Evet.
Aşağı yukarı
Bu sizin Filintalar diye bir grup kurdunuz. O döneme mi denk geliyor?
biraz uzun sürdü o benim kendimi hazırlıyorum falan <laughs> dediğim süreç. 10 yılı falan buldu neredeyse. Filinta'yı kuruşum, yani sonradan Yüksek Sadakat'e dönüşecek olan grubu kuruşum. 1997 kesintiler 99, 2000 falan tekrar bir araya gelmesi böyle bir var bir yok gibiydi o sıralar. Velhasıl Yüksek Sadakat tam olarak kendini şey etmesi 2004 bence. 2004'ten itibaren o ilk albümün kadrosu bir araya gelmişti. Bir yıl kadar çalıştık, albüm ortaya çıktı. 2005'in sonunda da albüm, o ilk şarkı Belki Üstümüzden Bir Kuş Geçer yayınlandı. 2006 Çok hızlı oldu, evet.
Ve birden patladı. Evet.
Dışarıdan bakınca biz tabii onun o dönem farkında değildik. Bize normal geliyordu, hoşumuza da gidiyordu. Fakat aslında öyle bir müzik piyasasına penetre etmenin hiç de o kadar kolay olmadığını. Yani mesela bugün kendi aramızda konuşuyoruz. Acaba bugün aynı şeyi yapsak fark edilir miydik? Tabii zamanın şeyleri de, dinamikleri de çok değişti.
Çok denk geldi.
Onu da şey etmek lazım.
Tabii. Türk rock gruplarının yükselişi, patlayışı falan.
Tabii tabii o 2000'lerin ortası.
Çok iyi mekanların, konser mekanlarının varlığı, şusu busu.
Çok, evet, evet.
O dönem sponsorların bolluğu, yani gece hayatına katılan insanların yoğunluğu.
Evet, aynen.
Hepsi buluşunca zaten fiziki baskı üretiliyor ve satılıyor.
Kesinlikle. Hepsi buluşunca
Bunlar çok önemli.
kesinlikle. Evet, ayrıca daha ortodoks bir prosedür vardı işte. Bir şeyler yaparsın, bir şirkete gidersin. Şirket beğenirse atarsınız imzayı. Ondan sonra radyolarda şarkınız çalınırsa, televizyonda klibiniz gösterilirse bir yola girerdiniz. Şimdi tabii tabii yani o...
En klasik strateji aslında. Yani sen bir albüm yapıyorsun, albüm konseri promote ediyor.
Evet, evet.
Konser yine dönüyor, dolaşıyor, senin yeni albüm yapmana neden oluyor.
Tabii tabii. Dünya ölçeğinde de global olan strateji buydu.
Bir ekonomisi dönüyordu.
Ne zaman ki dijitalleşme başladı, aşağı yukarı bir 7-8 yıl sonra etkisini hissettirmeye başlamıştı. Ondan sonra iş yapış biçimi de değişmeye başladı yavaş yavaş.
Benim bilmediğim bir dönem bu Filinta dönemi.
Hı hı.
Bu ilk line-up'tan, Yüksek Sadakat'in ilk kadrosundan kim vardı?
İki kişi vardı. Davulcu Deniz Alemdar ve klavyeci Uğur Onatkut Filinta kadrosunda vardılar.
Tamam.
Onlar en eskileri benimle birlikte Yüksek Sadakat'in.
Hı hı.
Cemil Demirbakan solist olarak katıldı.
Solist.
O da gitarist Serkan Özgen'i vesile oldu gruba katılmasına. Serkan hala grupta.
Hmm.
Cemil birinci albümden sonra ayrıldı ama hala Deniz ayrıldı, sonra tekrar geldi.
Gitti. Evet. Deniz de ayrıldı.
Alpay gelmişti yerine. Alpay Şalt gelmişti. İki albümde Alpay Şalt çaldı davulu. Sonra Alpay ayrıldı, Deniz tekrar geldi. Son kadroda Uğur, ben, Serkan, ikinci albümümüzde de solist olan Kenan Vural ve Deniz Alemdar olarak şu anda devam ediyoruz.
Filinta'da ne repertuar vardı?
Yüksek Sadakat'in ilk albümünün çoğu Filinta döneminde yazılan şarkılardır.
Ha, ilk gelişim dönemi, pişme dönemi.
O gelişim döneminde, evet, pişme dönemi, yani ilk albümün şarkılarına doğru geri dönersek neler geliyor aklımıza? Ya işte Kafile, belki Üstümüzden Bir Kuş Geçer, İhtimaller Denizi, Döneceksin diye Söz Ver.
Hmm. Onların orijinali Filinta bestesi.
Evet, Filinta.
Yani senin besten ama Filinta dönemi.
Tabii tabii, Filinta döneminde de böyle, hatta düzenlemeleri bile onların oralarda çıkmıştır.
Ha, evet.
Sonra bir de albüm döneminde yazdığım şarkılar da var. 3-4 şarkı. Onlar da daha farklı bir ekiple ortaya çıkardığımız düzenlemelerdi.
Aslında iki tane iç içe geçmiş süreç bu.
Tabii.
Peki neden topluluğun adını değiştirdin?
Ben değiştirmedim aslında. Şöyle oldu. Yeni katılan arkadaşlar dediler ki ya işte biz geldik, yeni bir grup oldu burası artık falan. Bir yeni isim düşünür müyüz? Ben de dedim herkesin içine sinmesini önemserim yaptığımız işlerin. Tabii dedim. Biraz üzerinde düşündük. Bir yerde gözüme çarptı. Tam da o sıralar böyle eve bir müzik seti falan almak gibi böyle bir şeyim var. Onunla uğraşıyorum, bakıyorum, araştırıyorum. Bir anda High Fidelity'nin yüksek sadakat anlamına hiç hep hi-fi hi-fi der geçeriz biz biliyorsun bunlara.
O dönem o meşhur filmin yüksek filmi.
Filmin de etkisi, kitabın da etkisi falan filan.
<laughs> Evet, kitap.
Ya dedim bu ne kadar hani sadakatin yükseği alçağı olmaz, varsa vardır, <laughs> yoksa yoktur. O karşıtlık hoşuma gitti. Grupla paylaştım. İlk etapta ya dediler biraz zor bir isim bu. Ama ben şeye geliyor konu Muratçım, biliyorsun grup ismi olunca hani yaptığın şeyle birlikte anlamlandırılıyor. Yoksa hani Queen dünyanın en böyle sıradan ismi <laughs> diyelim bir gruba konulabilecek. Hatta kötü bir isim olarak da sınıflandırılabilir ama işte Queen dediğimiz Queen diye bir gerçek var.
Evet.
O yüzden sonradan yavaş yavaş şey oldu. Grup kendini tanıtmaya başlayınca, bilinirliği arttıkça onun altında bir hikmet de aramaya başladılar. Aa, ne enteresan isim, ne güzel isim falan filan. Sonra biliyorsun daha geç jenerasyonda daha da ilginç isimler çıkmaya başladı.
Evet, evet. Oralarına kadar aklımız ermiyor bizim.
<laughs>
<laughs> Bu ilk plak olarak da basıldı. İlk albümden bir parça çalalım, plaktan dinleyelim ama bir şey soracağım.
Evet.
Filinta dönemindeki versiyonuyla buradaki versiyonu özellikle düzenlemeler açısından ne kadar farklı? Ne değişti?
Bazı şarkıların hiç değişmedi. Mesela Aklımın İplerini Saldım. Filinta döneminde düzenlenmiş bir şarkıdır ve öyle çalındı Yüksek Sadakat tarafından da. Keza İhtimaller Denizi öyledir. Yani biraz bunlar daha erken döneme ait şarkılar. Ama Aklımın İplerini Saldım bayağı Filinta'yı da yani grubun adı Filinta olsaydı aynı şeyi duyacaktık o zaman.
O zaman onu dinleyelim.
Onu dinleyelim. Ben de çok severim bu arada o şarkıyı.
Peki. <laughs>
Ha bir de Pervane vardır mesela. Orada Cemil'in de çok enteresan bir introsu vardır.
Pervane'yi dinleyelim.
Şimdiye kadar duymamış olanlar için şey olabilir. Çarpıcı gelebilir yani.
Kutlu, o dönem senin eş zamanlı, bir kısmı eş zamanlı olmak üzere bir dergicilik, gazetecilik döneminde oldu. O nasıl başladı peki?
Yani dediğim gibi aşağı yukarı 90 yılında ben gazeteciliğe başladım. İlk önce Sokak Dergisi ile başladım. Tuğrul Eryılmaz'da.
Evet.
O gerçek çok iyi bir başlangıçtı, iyi bir okuldu. Tuğrul abinin yanında bu işe başlamak, bir şeyler öğrenmek. Hemen arkasında o dönem Güneş Gazetesi vardı. Sen hatırlarsın ama şimdi belki biraz açmak lazım.
Güneş Gazetesi 80'li yıllarda da ortasında tabii.
Vardı fakat gazetede bir değişim oluyordu. İşte Asil Nadir satın almıştı gazeteyi ve gazetenin yayın politikası falan da değişiyordu. Öyle şeyleri toparlıyorlardı sağdan soldan. Bana da teklif geldi. Çok yeniydim ama sanırım Sokak Gazetesi'nde yaptığım bazı şeyler dikkat çekti. Benden önce Ayfer Tunç mesela, şimdi bugün çok sevdiğimiz, herkesin kitaplarından hoşlandığı yazar.
Evet. Evet, evet.
Ayfer'le çok yakındık. Ayfer gittikten sonra beni de tavsiye etmiş. Yani burada çok iyi yazan, çizen bir arkadaş var. Oradan bir teklif geldi ve biz Ahmet Tulgar'la birlikte maalesef artık bizimle birlikte değil, onu kaybettik.
Onu da kaybettik. Evet.
Gazetenin gençlik sayfasının ben editörlüğünü, o da yayın yönetmenliğini yapmaya başladı. Orada 2 yıl kadar çalıştım. Arkasından okulu bitirip Panorama dergisine geçtim. Orada bir yıl çalıştım. Ondan sonra da Blue Jean dergisine adım attık.
Blue Jean'de. Evet.
95 yıl olması lazım.
Evet.
Aşağı yukarı orada 15 yılım geçti. İşte 15 yıl.
Seninle aynı dönemde Tolga Akyıldızlar, Çağlan Tekiller, Ergunlar.
Tolga Akyıldız, Çağlan, ikisi de Ergün, evet aynen öyle.
Evet, evet.
Ve Blue Jean dergisi biliyorsun kendi döneminde başka dergiler olmakla birlikte ana akım ve müzik dinlemeye başlayan teenage'lerin ilk eline aldığı dergilerden biriydi. Müzikle tanıştığı dergiydi.
Derginin imajı teenage'ti ama aslında içeriğine baktığın zaman heavy metal'den hip hop'a kadar underground türlere de yer veriyordu.
Her şeye ve Türkçe ve underground Türkçe'ye de mutlaka yer veriyorduk.
Ve ana akım medyada ondan başka da bu türlerin girebileceği bir medya yoktu.
Aynen, aynen. Evet ve 100 binlere kadar çıktığı dönemleri gördük yani tiraj olarak ki bu Türkiye ölçeğinde çok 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 yüksek tirajlardır. Bu işi yapanların bileceği bir şeyden bahsediyoruz. Yani en parlak zamanlarıydı. Bugün geriye dönüp baktığımda sık sık karşımıza şeyler çıkar. Dergi yokken döneminde ve ben müzikle sizin sayenizde biraz daha hemhal oldum diyen çok insanla sık sık tanışma, hala da tanışıyoruz.
Ya, evet, evet, evet. Yani birkaç kuşağı aslında müzik meraklısı yaptınız ve doyurdunuz.
3 jenerasyonu falan tabii. Dergi 25 yıl kadar da yayın ama hayatına devam etti. Bu da çok uzun bir süre.
Çok uzun bir, çok uzun. Tabii, tabii.
Olağanüstü uzun bir süre Türkiye'de. Maalesef Türkiye'de dergicilik biraz daha evet, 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 aynen falan.
Hele müzik yayıncılığı.
Nihayetinde orada geçirdiğim zaman hep çok keyifli bir zamanlarım olarak hatırlarım. Dediğim gibi Tolga ile Çağlan'la, Ergün'le ve daha pek çok arkadaş var. Burada isimlerini saymakla Ayhanlar vesaire birçok alemini hala takip ettiğimiz insanlar
Tabii, tabii. Ayhanlar, şunlar bunlar çok. Tabii, tabii. Yani çok keyifli olduğu çok aşikar.
çok çok iyiydi.
Peki sana bu uzun deneyim bir müzisyen olarak ne kattı?
Şunu kattı, Ben zaten iyi müzik dinleyen bir adamım. İyi müzik derken çok dinleyen bir insandım. Fakat dergide yazar olarak da çalışmaya başlayınca mesela benim görevim yazı işleri müdürlüğü ya da yayın yönetmenliği yapsam bile o ay çıkan bütün albümlerin tanıtımını yapmak ben özellikle sevdiğim bir şeydi. Yani yazı yazma, işleri dağıtma işi bittikten sonra o kısmı ben kendime ayırırdım. Onları ben şey diyeyim. Velhasıl ayda mesela 50-60 tane yeni albüm dinliyorsunuz bu vesileyle.
Ne kadar önemli. Evet.
Bu benim eminim şarkı yazarlığıma, çünkü şarkı yazarlığımız dediğimiz şey totalde bilinçaltına attığınız dinleme şeyinizin, bütün külliyatınızın sizin süzgecinizden tekrar üretilerek, biçim değiştirerek tekrar çıkması anlamına geliyor. Bu kadar çok müzik dinlemek, tür ayrımı olmaksızın dinlemek, zaman içerisinde vizyonunuzu genişletiyor, kendinizi tekrarlamanızın da önünüze geçiyor.
Vizyonu genişletiyor.
Çünkü ne dinliyorsanız, hani ne yersen osun lafı vardır ya, şarkı yazarı içinde ne dinliyorsan osundur aslına bakarsan, oraya gelir. Ne kadar çok fazla girdi varsa çıktığınızda o kadar çoğalır. Bence en büyük faydasını sanırım orada gördüm.
Senin gıda kaynakların aslında bizim Türk pop ve rock tarihimizin en önemli eksiklerinden birine denk gelmiş. Bana göre birkaç çok büyük kalem eksiklik vardır. Bunlardan bir tanesi de iyi şarkı sözü yazarlığı. O kadar az çıkıyor ki.
Evet, zor çıkan,
Ama tam da yaptığın iş gerçekten bu ihtiyacı karşılamış.
müzikle ilgili olan her şeyi öğretebiliyoruz temelde. Yani gitar çalmayı, şarkı söylemeyi, düzenlemeyi, armoni bilgisi, bu tip tekniğe girecek şeyleri anlatabiliyorsunuz. Fakat şarkı yazmayı öğretemiyoruz. Bu çok otodidaktik bir alan. Kendi kendinizi yetiştirdiğiniz bir alan.
Evet, evet.
O yüzden de dediğiniz gibi ben muhabirken mesela Türk sanat müziğinin üzerinde çok fazla çalışmalar yapan ve onu modernize etmeye çalışan Yalçın Tura ile bir röportaj yapmıştım. Şimdi o da aramızda değil.
Evet.
Onun bir sözü hiç aklımdan çıkmıyordu röportajda. Yani bir ülkenin müziğini o ülkenin bestekarları yaratır dedi. O böyle nakış gibi işlendi benim aklıma ve o zaman yaptığım şeyin ne kadar daha önemli olduğunu ve sorumluluk da gerektirdi. Çünkü onu koymadığınız zaman müzisyenin çalacağı bir şey yok ortaya. İyi bir şarkı yazmadığınız zaman, kaliteli bir şey olmadığı zaman şarkı, müzisyenin çalacağı şey ne kadar iyi müzisyenler çalarsa çalsın, ne kadar iyi şarkıcılar seslendirirse seslendirsin, ortaya çıkan yapıtın kalitesi belli bir seviyeyi aşamıyor. O yüzden bu ilk cevher olan şey şarkı bu işte. Ve onu yazan kişileri dediğimiz gibi ancak otodidaktik olabiliyor. Yani kendinizi mümkün olduğu kadar buraya odaklayıp bütün zihinsel faaliyetinizi ona şey diyorsunuz. Ben de bunu hem benden önceki sevdiğim Bülent Ortaçgiller, Mazhar Alansonlar, işte Yavaşoğulları, Kızıloklar, Koraylar, Barış Manço'lar, işte bunların yaptıkları işlere bakıyordum. Zaten batıdan gelen kültürün içindeyiz. Orada da hem ta liseden başlayan bir batıda ne olup bittiğini bilme şeyi vardı. Benim avantajım da şuydu mesela, Türk müziği konusundaki eksiklik bende yoktu. Çünkü benim babam çok ciddi bir Türk sanat müziği takipçisi. Kendisi de söylerdi korolarda.
Evinde kulak doldu senin.
Evde 24 saatti. Yani bizim evde radyo hep açıktı.
Çok önemli.
Çok önemliydi ve çocukken de o Farkında olmadan sizi tabii yavaş yavaş bilinçaltınıza yerleşiyor. O şeyler, makamlar, sözler, yaklaşım, kültürü olarak yerleşiyor. Ve onun yansımalarını şimdi baktığım zaman aradan yıllar geçince kendim de görüyorum ne olduğunu. Bu Türkiye'de müzik yapan bir insanın da biraz bu coğrafyadan çıkıp dünyaya bir şeyler söylemesi anlamında da çok büyük avantaj veriyor. Çünkü dışarıdan baktığınız zaman onların yaptığı şeyi tekrar eden şeyleri çok fazla ilgi duymuyorlar. Ya mesela bizim bir konserimize Carmine Appice gelmişti. O sırada şeymiş.
Davulcu Carmine Appice. Evet.
Davulcu aynen o sırada bir workshop'taymış adam. Akşam da workshop yapan arkadaşlarımız şey demişler, yani bir konsere götürün beni demiş. Tamam demişler. O gün Yüksek Sadakat konseri var, geldi. Dinlemiş konseri. Kulise geldi. Ya dedi bir şarkı var dedi. Bir şarkınızı çok merak ettim dedi. Ben onu hangisi falan anlamaya çalışıyoruz. O da bilmiyor tabii. Türkçesini de bilmiyor. Şarkının adını da bilmiyor falan. Ritim falan dedi farklı dedi. Hemen anladım. 9-8'lik ben seni arayamam'dan bahsediyor. Şimdi şarkının ritmi onlar için çok sorunlu bir ritim. Yani öyle sayamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kulaklarında yok o ritim yani.
Tabii kulaklarında şeyin zihin bölüm aritmetiklerinde yok.
Evet, o 9-8 yok. Bizim ise en çok sevilen ritimlerimizden biridir. Yani işte özellikle romanların en çok kullandıkları ritimlerden biridir. Dışarıdan bakıldığında ise adamın aradığı şey, farklılık orada buluyor o farklılığı. O özgünlüğü oralarda buluyor. O anlamda coğrafyanın müzikal birikiminin sanat müziği ya da halk müziği üzerinden müziğe rock'n'roll'un kendi yapısal şeyini bozmadan girebilmesi gibi bir sorunsalım da çok vardı. Şeye çok takılırdım. Yani Türkçe şarkı söylüyoruz, işte elektro gitarı çalıyoruz, bir türkü söylüyoruz, bu rock oldu mu meselesine çok takılırdım. Benim için olmuyordu çünkü. Çünkü blues özelliğini kaybediyor. Rock'ın da temelinde o blues vardır ya.
Evet, evet, evet.
Bu sorunları çözmek gibi böyle dertlerimiz vardı. Grupça üzerinde falan düşünüyorduk. Kısmen belki başarılı olduk diye düşünüyorum. Yani bu bir Türk rock müziği. Kelimeler Türkçe olduğu için değil, müzikal tını farklı olarak gördüğüm için söylüyorum bunu.
Hı hı. Sizin ilk albümü bana Afşin Akın getirmişti.
Hı hı.
Bak çok seveceksin, adım gibi eminim diye. Dinledim. Bir albümü dinlediğinizde hani böyle ilk bir şey dikkatinizi çeker ya. Aa, gitarcı çok iyi, davulcu çok iyi, müthiş bir solist falan.
Hı hı.
Sound'u ne kadar güzel dersin. Bu albümü ilk dinler dinlemez ilk intiba şuydu. Çok net. Uzun zamandır karşılaşmadığım kadar iyi şarkı sözü yazılmış diye. Ama şimdi onun hani kaynakları, nereden geldiği, nereye gittiği falan o kadar açık ki.
Hı hı.
Yani altı dolu bir şarkı sözü yazarlığıyla karşı karşıyaydık.
Tabii.
Sonradan tabii o çok sosyal medyada tartışıldı. Sen de yanıt verdin ona da, bu belki bir kuş geçer üzerimizden şarkısında bir satır var.
Evet.
Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
O çift anlama ya da farklı anlamlara gelebilecek.
Evet.
Onun aslı astarı nedir?
Yani aslı astarı o bir söz sanatı. Bir elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım. Tevriye deniyor kabaca. Aynı cümle içerisinde bir yakın anlam bir de uzak anlam oluşturan bir ifade yakalıyorsunuz. İşte buradaki durum da birinci yakın anlam senin yüzün herkesten güzel.
Hiçbir yüz güzel değil.
Anlamında.
Evet.
Evet.
İkinci biraz çekinik olan, geride saklı anlamasa evet, bir nevi kinaye denilebilir.
Evet. Bir eleştiri, kinaye.
Kinaye biraz farklıdır ama biz öyle kullanalım şimdi. O anlamda ortada. Senin yüzünden hiçbir başka yüzü güzel bulmuyorum. Çünkü seni çok seviyorum anlamına geliyor kabaca.
Evet, evet.
Tabii bu ikisi bir arada gelince çok çok şey soruldu. Ya hangisini kastettin? Ya bu mu bu mu? Aslında her ikisini kastederek yapmış olduğun zaman o söz sanatı ortaya çıkıyor.
Aslında şarkı sözlerinin bütününü okuduğun zaman hangisi olduğu belli değil mi?
Bence güzel olan tarafı sen nasıl yorumluyorsan onun da doğru oluyor olması. Öyle de anlamlı, böyle de anlamlı. Söz sanatı dediğimiz şeyler de bu tip şeyler öne çıkıyor.
Belki yazıldıktan sonra o senden çıkıyor ve tamamen dinleyenin inisiyatifine, dünyasına giriyor.
Kesinlikle bütün şarkılar için geçerli olan bir şey söylediğin.
Evet, evet.
Yani her yazdığın şarkı senden çıkıyor ve dinleyenin kendi öznel deneyimleriyle bütünleşerek bir anlam kazanıyor onun dünyasında.
Şarkı sözünden bahsettik ama şimdi Yüksek Sadakat aynı zamanda bir plak, bir albüm grubu ve aynı zamanda da bir konser grubu.
Hı hı.
Yani bu üç özelliğin birden bir ekipte bulunması çok sık rastlanılan bir şey değildir. Ya bu üç özelliği birden gösterebilmesi neye bağlı Yüksek Sadakat'in?
Ya grubun bileşenleri bence buna uygun. Mesela ben şarkıları yazıyorum ama Uğur aynı zamanda bir konservatuar ve aileden gelen, babası Doruk abi Türk pop müziğinin ilk duayenlerindendir.
Doğru, evet. Çok önemli adam. Tabii.
İlk Türkçe aranjmanı yapan insandır. Burçak Tarlası bilenler bilir.
Evet.
1970'lerin en başından bahsediyoruz.
Tabii. Tülay German.
Tülay German'dan bahsediyoruz. Kendisi artık Paris'te yaşıyor bildiğim kadarıyla.
Paris'te.
Grup dediğimiz şeyi de ben bundan seviyorum Murat. Yani 5 insan bir araya geldiğimizde prodüksiyon müziği biraz öngörülebilir müziktir. Ne bileyim işte Beatles, George Martin gelir. Orada o müziğe bir şekil şemal verir ya. Bizde öyle bir prodüksiyoncu şey yok. Biz kendimiz hem armoni bilen insanlarız, şarkı yazan insanlarız falan. Hep kendi müziğimizi kendimiz düzenledik. Kendimiz kaydettik. Yine Uğur üzerinden gelen bir bizim için değerli bir şeydir bu.
Evet.
Çünkü Uğur Tonmeister aynı zamanda, sadece klavyeci değil.
Babasının mirası gibi. Evet. Tabii.
Tonmeister. Sahne üzerinde de yine zaten yazıp, düzenleyip, kaydedip, mixleyip, masteringini de yapıp şey ettikten sonra sahne üzerinde çalması artık bizim için çok doğal bir hale geliyordu. Yani bütün bu süreçlerin hepsini kendimiz halledebiliyoruz. Biraz da maalesef ülkedeki bu bizim başladığımız dönemde bile kayıt falan filan teknolojileri hala öğrenmek zorunda kaldığım bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yeteri kadar verim almak istiyorsan sen de biraz öğrenmek zorundasın.
Hı hı.
Birçoğumuzun başından geçmiştir. Pentagram da böyle olmuştur. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Onlar da prodüktör oldular yani bir yerde. Yani hem müzisyen oluyorlar, bir yandan da bir bakıyorsun bazı şeyler var.
Evet, evet.
Bilmekte fayda var.
Başka şeylere de olmak zorunda kalıyorlar.
Evet. Evet, başka şeyler de olmak zorunda kalıyorsun.
Şimdi benim Yüksek Sadakat hakkında bir dinleyici olarak Bir arzum var aslında. Tamamlanmamış bir arzum var. Sizin mevcut albümlerden sadece ilk ikisi plak basıldı.
Evet, doğru.
İlk albüm ve Katil ve Maktul basıldı.
Hı hı.
Diğerlerinin plak olmaması bizim için eksiklik.
Aslında şu ana kadar olmaması bundan sonra olmayacağı anlamına gelmez. Hatta bu söyleşiden çıkınca Samsun'u arayayım, Samsun Dem'i arayayım. Çünkü biz hep DMC ile yaptık bugüne kadar.
Firma hiç değiştirmediniz.
Başlangıçtan şu güne kadar hala değişmedi.
Evet, evet.
Ondan sonra o yüzden yani onların plak olarak basılmaması için herhangi bir engel yok. Senin vesilenle ben de Samsun'a dönüp
Çünkü onlar da yani ilk iki plak kadar başarılı ve içlerinde ilk iki plak kadar hit şarkı var.
teşekkür ederim. Var, evet, evet. Yani her plağımızda
Yani plak olarak basılmayı hak ediyorlar.
mutlaka mutlaka
Ve ekonomik olarak da karşılığı olan bir şey yani.
ben de öyle düşünüyorum. Bir de yani plak dinleme şeyi fazlalaştı biliyorsun son 10 yıldır. Ben de bundan da ayrıca memnuniyet duyuyorum. O yüzden bu talep geliyor. Tamam, 2-2 plağınızı aldık. Hadi şimdi öbürleri gelsin. Yani yakında onların da basılır diye tahmin ediyorum.
O zaman ikinci plaktan da bir parça dinleyelim. Hangisi olsun?
Ya ikinci plakta tabii çok öne çıkan şarkılar var. Haydi Gel İçelim, Ben Seni Arayamam, Aşk Durdukça. Yine böyle biraz geri planda kalmış ama hani grubun da çok sevdiği şarkılardan biri olan Babamın Evinde'yi dinleyebiliriz mesela.
Bahçede durdum az önce, kapının tam önünde. Bunca yıldan sonra babamın evinde her şey eski yerinde.
Kutlu, son albümün üzerinden epey bir zaman geçti. Bildiğim kadarıyla sen bu esnada bir solo albüm çalışmalarına, denemelerine giriştin ama evet.
Geçti, evet. Niyet oydu da niyet neydi, akıbet ne oldu bak diye bir şarkısı vardır <laughs> MFÖ'nün, hatırlar mısın bilmiyorum.
Başka bir şey oldu galiba.
Başka bir şey oldu. Evet, aslında solo albüm olarak başlamıştım. Ve daha böyle akustik tınılarda kalacaktı. Daha elektrikliye geçmeyi pek düşünmüyorduk. Çünkü benim sesimin şeyleri belli, sınırları belli. Altından kalkabileceğim şarkıcılık şeyleri belli. Fakat <laughs> yine biz böyle girip çalışmaya başlayınca gitgide sertleşti, sertleşti, sertleşti. Drive'lar açıldı, açıldı, açıldı. Öyle bir noktaya geldi ki grup müziğine gitti.
Yine grup müziğine gitti.
Üstelik de güzel bir müzik çıkmaya başladı ortaya. Şimdi böyle koşan atı da tutmamak lazım. Orada artık bir araya geldiğim arkadaşlarımdan kendilerinden bahsedeyim. Bas gitarda Eser Ünsalan var, bilinir. Gitarı Burak Gültekin çalıyor. O da çok eski, çok başarılı gitaristlerinden biridir ülkenin. Tek Yüksek Sadakat'ten ödünç aldığım tek kişi var. O da Deniz Alemdar.
Davuldu Deniz çalıyor ilk kadrodan.
İlk kadrodan. Evet.
Solistimiz de Berzan Önen. Berzan olağanüstü bir şarkıcı. Yakında daha fazla duyulacak inşallah sesi. Öyle bir seviyeye geldi ki artık o benim sesimin altından kalkabileceği seviyeyi geçti. Yani şarkının ihtiyacı olan yorumu başka bir seviyede bir şarkıcının bir şey etmesi gibi bir karar vermem gerekti. Gruba döndüm, dedim arkadaşlar ben burada ineyim <laughs> şu frontmanlik sandalyesinden. Ben gitara geçeyim. Hem Yüksek Sadakat'te bas çalıyorum. İlk Yüksek Sadakat'ın da gitaristiydim ben kurulduğunda ve basçı problemi yaşadık. Basçı problemi olunca dedim ki ya gemiyi kurtaran kaptan. Gitarcı her yerde bulunuyor. Ben ondan sonra bas gitar çalmaya başladım. Yani Yüksek Sadakat çıkmasından bir yıl önce ben bas gitar çalmaya başladım. O zamana kadar hep gitarlarını çalıyordum grubun. Böylece 20 yıl ara verdiğim gitara da geri dönmüş oldum. Aldım gitaristi. Bu pandemi zamanlarına denk gelen bir hikayeden bahsediyorum. Biraz da evde oturuyoruz. Ne yap? Boş boş. Tam da gitar çalışma zamanı işte. <laughs> Böylece yeni bir grup çıktı ortaya.
Dolayısıyla yeni bir grup doğmuş.
Berzan'ı solist olarak aldık.
Evet, evet.
Ben gitara geçtim.
Evet, evet.
Yeni bir grup çıktı. O da iki tane single'ı çıktı şu anda. Mayıs ayına kadar devam edecek. Bu her ay bir single çıkartarak devam ediyoruz. Mayıs ayında da albümü çıkartacağız. 21 Gram grubun adı. Onu tekrar edelim. İşte 21 Gram olarak da bir yolculuğa çıkacağız şeyle beraber.
Peki 21 gramın varlığı Yüksek Sadakat'i nasıl etkileyecek?
Yüksek Sadakat'e yani Yüksek Sadakat tabii ki devam edecek. O benim başlatıp bugünlere getirdiğim bir şey olduğu için elim ayağım tuttuğu sürece Yüksek Sadakat'in sahnede olmasına çalışacağız. Kesişmediği nispette devam edecek elbette, birbirlerinin işlerini kesmedikleri.
Yeni albümler gelecek yani Yüksek Sadakat'ten.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bunu yani bir şu 21 gramı hayırlısıyla bir doğurduk sayılır da hani ayakları üzerine kaldıralım diyelim. Ondan
Peki bunların hepsi plaklı olacak mı?
İnşallah, umarım, çünkü 21 gram
Bizim jenerasyon biliyorsun plak yoksa kafa basmıyor pek.
öyle mi?
<laughs> İlla plak olacak.
<laughs> Ya bunu da Pasaj Müzik'ten çıkıyor 21 gramın albümü.
Ha, farklı şirket.
Evet, oradan o basıyorlar tabii ki.
Evet. Onlar da plak basıyorlar. Evet, evet.
Onlardan da ricada bulunuruz. Ben de istiyorum plağı olsun yani, çok hoşuma gidiyor. Umarım o günlerde gelir.
Peki hayırlı olsun. D&R'la Plak Sohbetleri'nin bugünkü konuğu Kutlu Özmakinacı'ydı. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kutlu, çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim Muratçığım konuk aldığın için.